Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor Hazreti Yusuf'a benzer diyor Mehdi.
Maşallah.
Evet.
Ya Resulallah diyorlar, ne yönden benzer Hazreti Yusuf'a diyor. Tek kelimenin ifade ediyor. Zindan diyor.
Maşallah.
Zindan yönünden benzer demiyor. Sadece zindan diyor, o kadar.
Evet.
Allahu alem anladığımız kadarıyla Mehdi'nin bir hapislik dönemi olacak. Yani bunu anlıyoruz.
Evet.
Ama bu gaybetlerinden bir gaybettir. Yani muhtelif gaybetler olacaktır.
Hı hı.
Muhtelif kaybolmalar olacaktır. Bu kaybolmaların bir tanesidir. Bu Allah'ın kanunu. Yani bir çile ve zorluk döneminden geçtikten sonra Mehdilerini, peygamberlerini, velilerini ortaya çıkarıyor Cenab-ı Allah. Hazreti Yusuf da böyle yapmış.
Evet.
Önce kuyuya, sonra zindana, oradan da Mısır'a sultan yaptı Cenab-ı Allah.
Evet.
Yani Cenab-ı Allah'ın kanunu bu. Orada onu olgunlaştırıyor, derinlik kazandırtıyor, dünyadan geçirttiriyor. Birçok hikmeti var ve insanlara sevdiriyor. Neticeten İslam dünyaya hakim olacak.
İnşallah.
Evet.
Yani mühim olan bu. Mehdi çeşitli safhalardan geçecek, insanlar çeşitli safhalardan geçecek. Ama bu yüzyılda çok süratli gelişmeyle İslam'a hakim olacak.
Evet.
Bakın ben Türk İslam Birliği oluşacak dedim. O nasıl olacak diyorlardı.
Evet. Maşallah.
<laughs> Nasıl olacakmış işte görüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Bakın dedim ki Ermenistan'la Türkiye birleşecek dedim. Sınırlar açılacak dedim.
Evet hocam.
Ya sen ne diyorsun diyorlar. Artık Ermenistan dediler. Olur olacak iş mi dediler.
Evet.
Bakın adım adım dediğim gerçekleşiyor.
Maşallah, evet.
Evet.
Tam
Maşallah. Ya. Mehdi, ben açıkça alenen söylüyorum. Mehdi geldi ve hatta yerde belirtiyorum. Bakın Mehdi İstanbul'da.
maşallah.
Eğer dediğim doğru çıkmazsa bana hiç kimse inanmasın eğer on yıl içerisinde dediğim çıkmazsa.
İnşallah.
Evet hocam.
Ve yani <laughs> ne diyorlarsa kabul edeceğim.
O zaman bu dönemleri de başından atlattı hocam.
İnşallah. Allahu alem olabilir de olmayabilir de. Yani safhalarda olabilir. Ama Mehdi çok çileden ve zorluktan geçecek.
Evet.
Mehdi eşittir çile, çile eşittir Mehdi. Yani
Maşallah.
Evet.
Mehdi'nin özelliğidir.
Maşallah.
Onu Mehdi yapan çilesidir zaten.
Evet hocam.
Allah onu vesile ediyor. Hazreti Yusuf'u biz zindanıyla seviyoruz. Kuyusuyla seviyoruz.
Evet hocam.
Çektiği acıyla seviyoruz ve sabrıyla ve affetmesiyle seviyoruz ve annesini babasını gösterdiği saygı sevgiyle e, seviyoruz.
Hı hı. Evet.
Mısır'a sultan oldu. İlk yaptığı iş getirdi annesini babasını tahtın üstüne çıkarttı, oturtturdu.
Evet. Evet.
Evet.
Annesi babası da ona secdeye kapandılar ayaklarına.
Evet.
Ee, sevgi ifadesi olarak o devirde sevgi ifadesi öyleydi. Ama sonradan tabii şimdi değişti. Bundan sonra sevgi, barış, kardeşlik, silahsızlanma, dostluk sürekli bu tırmanır. Ya bundan sonra büyük savaş insanlar beklemesinler.
Evet.
Yani Armageddon olmuştur, Yecüc Mecüc zuhur etmiştir.
İnşallah.
Sadece İslam'ın hakimiyeti kalmıştır. İnşallah.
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 Ve Hazreti Mesih'in zuhuru kalmıştır. Mesih'i alenen açıkça göreceğiz.
Tutacağız, yanaklarını sıkacağız,
İnşallah.
İnşallah.
bağrımıza basacağız, alenen görünecek Hazreti İsa Aleyhisselam. Bakın bu konuda da net konuşuyorum. En fazla yirmi yıl içerisinde görecekler.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Yani Mehdi de her ikisi de yani Türk İslam Birliği'nde net olarak görecekler. Kesin bunlar.
İnşallah.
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 Ve bu e, çok süratli bir tırmanışta devam edecek. Ama Allah'ın hikmetine bakın. Mehdi'nin vefatından sonra, Hazreti İsa'nın vefatından sonra çok süratli bir bozulma başlıyor.
Evet.
Evet.
Ve dipsiz kuyu gibi ondan sonra artık. Bozulma artı bozulma, bozulma artı bozulma. bin beş yüz altılardan sonra bir tayfe-i mücahidenin son zamanlarına bakar diyor Said Nursi Hazretleri. bin beş yüz altı, Hicri bin beş yüz altı.
Evet.
Ee, biz bin dört yüz otuzdayız. Yani Mehdi ve talebelerinin son dönemlerine bakar diyor bin beş yüz altı.
Evet.
Ondan sonra e, inkılab-ı azimeler diyor. Yani bir faşist darbe, bir komünist darbe, bir faşist darbe, bir, üç inkılab-ı azim olacak diyor ama birbirinden beter, birbirinden azgın, birbirinden zalimane. İyice sapıtacak insanlar. bin beş yüz kırk üç makamıyla Müslümanların son anlarına bakar diyor. Artık Müslüman kalmıyor. Son. bin beş yüz kırk üç. Kuran göğe ref ediliyor artık. Kuran'ı Cenab-ı Allah göğe alacak.
İnşallah.
Kuran ne sayfası, ne yazı olarak, ne fotokopi olarak yeryüzünde hiçbir şekilde kalmayacak.
Evet.
Kur'an'ın diyor yeryüzünden ref edilmesine dünya artık divane olur diyor. Aklını kaybeder diyor.
Evet.
İzn-i ilahileri başını başka bir seyyareye vurur diyor. Bu sefer batıdan doğuya doğru dönmeye başlayacak diyor.
Evet.
Ama bu olayla beraber muazzam büyük depremler, mesela çok şiddetli depremlerle olay başlamış oluyor.
Evet.
Kıyamet başlamış oluyor. Cübbeli diyor ki yüz yirmi sene yaşayacaklar diyor. <laughs> Yani o, o dehşet ortamında nasıl adamlar yaşasın?
Evet.
Evet.
İmtihan kalkmış ayrıca. Yani melekler iniyor artık aşağı. Melekler, bütün melekler görünecek.
Evet.
Dehşetten gözleri belirmiştir diyor Allah. Hamile kadınlar çocuklarını da e, düşürüyorlar.
Evet.
İnsanların saçları bembeyaz olacak diyor Allah. Bir anda ani beyazlaşacak. Yani korku şokunun en yükseğini, en şiddetlisini yaşayacaklar.
Evet.
Böyle bir ortamda yüz yirmi sene yaşanır mı?
Yaşanmaz evet, inşallah.
Yaşanmaz.
<laughs> Tabii. Hayır, bir amaç da yok yani. İmtihan kalktıysa insanlar niye yaşasın?
Evet.
Allah Kur'an'da bizi imtihan etmek için dünyaya gönderdiğini belirtiyor.
Dünya, evet, evet.
Allah'a kulluk yapmak için. E kalkmış o, imtihan bitmiş.
Evet.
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 Nasıl devam edecek?
Mümkün değil.
Tamam, o yüz yirmi yılla ilgili hadisler var ama hepsi birbirinden ayrı hadisler. Yani çok çok ayrı hadisler.
Evet.
Kimi Hazreti İsa'dan sonra, kimi başka konu, başka konu, başka konu, değişik değişik konular var. Buradan anlıyoruz ki ahir zaman yüz yirmi yıl devam edecek.
Evet.
Evet.
Tam uyuyor zaten.
Tam uyuyor evet dediğiniz gibi.
Mehdi'nin zuhurundan sonra.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Ee, kıyametin e, yaklaşması şöyle tarif edeyim. Bak açıkça söylüyorum.
Hı hı.
Şu anki insanların torunlarının torunları kıyameti görecek.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah net görecekler.
İnşallah.
İnsan, Allah Cenab-ı Allah diyor, herkes seyredecek diyor. Yani e, vefat etmiş olanlar da seyredecekler, şehitler de seyredecek. Herkes görecek kıyameti.
İnşallah.
İnşallah.
Yani ölüm veya şehit olma görmeyi engellemeyecek. Bütün insanlar adeta böyle bir e, cam e, pencereden seyreder gibi, kışta kıyamette sıcak bir evden seyreder gibi müminler seyredecekler. Küfür bütün dehşeti ve bütün azabıyla seyredecek.
Evet.
İnşallah.
Ve Allah'ın ihtişamını görecekler.
İnşallah.
Bütün kainat tuz buz olup dağılacak. Her şey açık açık görmüş olacaklar.
İnşallah.
Evet.
Sonra yeni bir yaratılışta inşa edeceğim diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Herkes yeniden dirilecek.
İnşallah.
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 Peki yeniden dirilecek derken hocam, e, inşallah ki biz yeniden dirildiğimizde eski e, mevkilerimizde mi olacağız? Yani ben eski ben mi olacağım veya eski Doktor Cihat Gündoğdu mu olacak?
Müminler çok güzel, çok kaliteli insan olarak e, mahşer yerine getirecekler. Üzerleri bir nurla, yani bir ışık perdesiyle e, kapalı olacak.
Evet.
Yani elbise gibi üstleri örtülü olmuş olacak. E, çok hoş, çok yakışıklı ve çok güzel olarak e, haşredilecekler. Küfür çok korkunçtur görünüşleri.
Evet.
Allah e, gözlerinin lacivert olduğunu söylüyor. Yani tamamı lacivert.
Evet.
<laughs> Beyaz hiç yok.
Evet.
Evet.
E, ve gözleri de görmez diyor Allah. Yere sürünecek getirilecekler diyor Allah.
İnşallah.
Yani çok perişan haldeler. Ve toz toprak bürümüş olarak gelecekler diyor. Yani Darwinistler diyor yani eciş bücüş insanlar diyor, yamuk yumuk diyor. Tam o tarif ettikleri gibi evrime uygun şekilde gelecekler.
Evet.
Yani yani tam onların tarif ettiği, yani mutasyondan diyorlar ya şöyle eciş bücüş olur insan.
İnşallah.
Tam hayallerindeki gibi olacak. Ee, oradaki atmosfer ve ortam da cehennem de tam dünyanın o ilk ilkel atmosferi şöyleydi böyleydi diyorlar ya. Tam o tarife uygundur.
Evet.
Yani tesadüfen olacağını düşündükleri ne varsa hepsi, yani arzu ettikleri her şey olacak orada.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah.
Yani magma kaynaması, böyle kükürtlü suların kaynaması, sıcak ateş, kargaşa, bunalım, var ya çelişki iddiaları, tez, antitez, hepsi olacak orada.
Evet. Hı hı.
Adam kovalamaca, kavgalar, terör, her şey olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Cehennemde. Ama cennet sefa yurdu, sevgi yurdu, muhabbet yurdudur.
İnşallah. Evet.
İnşallah.
Allah aşkıyla coşacağız. Cennetin özelliği burasıdır.
Evet.
İnşallah.
Allah aşkının hakim olduğu yerdir cennet.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
En çok zevk aldığımız şey Allah aşkı olacaktır. Ve onun tecellilerinden zevk alacağız inşallah.
İnşallah. Evet.
İnşallah.
İnşallah hocam.